Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Evim dergisi okuyacağız. Uzun zamandır istek yapıyordunuz. Ben de güncel Mart sayısını buldum arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber ben de ilk kez okuyacağım. Bakalım bu sayıda neler varmış. Tabii ki sakız eşliğinde olacak. Evet, başlıyoruz. Loris, Loris. Parfüm. İçindekiler bölümü. Linea Dekor. Evet. Ne varmış bakalım. Başlıyoruz. İki okuma köşesi. Sekiz farklı bütçe önerisi. Kitap severler için. Gelsin bu bölüm. Ben de çok seviyorum. Şimdi burada dört tane var. Dördü de arkada sanırım. Şimdi buradaki on dört bin üç yüz T L bütçeli şu, bu kırk beş bin sekiz yüz on dokuz T L, bu yetmiş iki bin dokuz yüz doksan yedi T L, yani yetmiş üç bin. Wow. yüz on bin T L arkadaşlar. Daha doğrusu yüz on bin altmış beş T L. Bayılıyorum bu küsuratlara. Evet, şimdi bakalım. Şu dördünden eleyelim. Kitaplık olarak hangisini seçerdim? Ikea'nın kitaplığı tabii ki. Neymiş? Billi lacivert kitaplık sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L, altı bin mi sekiz bin mi? sekiz bin, yani toplamda dokuz bin. Kapaklı olması çok iyi. Kitapların tozlanmasını engelliyor. Ben de bunun kapaksızı var arkadaşlar. Beyaz renkli olanından ve çok memnunum. Yani dört kere falan taşınma geçirdik. Bana mısın demedi, hala sapasağlam. O yüzden kitaplık tercihim bu tabii ki. Kitaplıklardan en pahalısı buymuş bu arada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Gorde kitaplık.
Molieni Home'da otuz beş bin yedi yüz elli T L. Evet, lambaderlere bakalım. Hepsi açık tonlarda, beyaz tonlarda seçilmiş. Ben beyaz sevmiyorum. Ayaklarını şey renkte seviyorum. Ahşap malzeme ve ahşap renkte seviyorum. Yani şapkası da renkli olsa daha iyi olurdu ama neyse. Şunu seçtim. Berjerlere bakalım. Berjerler de birbirinin aynısını seçmişler. Kapitone hiç sevmem. Yani bu kalıyor geriye. Bu da çok rahat görünüyor. Bilemedim. Ya halılar da çok aynı. Bilemedim arkadaşlar. Neyse önce şeyi seçelim. Kırlent. Mavi tonlarda olması çok hoşuma gitti. Şu olabilir veya bu. Hepsi çok güzel kırlentlerin ya, seçemiyorum ama şu, şu herhalde ya, şunu seçeceğim. yedi yüz kırk beş T L. Tanterosa firmasınınmış. Halılar hepsi birbirinin aynı zaten. Sehpalarda. Şu biraz daha böyle otantik değişik ama şu şu. Şu ya. Orbit masif sehpa. Masif olmasından dolayı yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sekiz T L. Evet, arkada neler var bakalım. Buradakiler daha farklı. Daha modern tasarımlarda arkadaşlar. Yani kitaplıklardan çok benim tarzım yok burada. Hani illa bir şey seçeceksem bunların arkası açık, direkt eledim. Yani en hacimlisi bu görünüyor. Gene bunu seçerim. Berjerlere bakıyorum. Bunların hepsi rahat görünüyor. Şunun kolçakları yok. O yüzden eleyebilirim. Bunda kolçağı yok ama oturum yeri rahat görünüyor şunun. Ama en rahatı bu bence, bakın. Şöyle ayaklarınızı uzatarak rahat rahat kitap okunur bunda. Halı yine birbirinin aynı sayılır zaten. Burayı hızlı geçiyorum. Evet. Uzun mu kısa mı ayağınızı uzatarak okumaktan hoşlanıyorsanız bir daybed mevcuttaki berjeri.
Bu formu kavuşturmak için içinse bir puf tercih edebilirsiniz. Evet, puf da olabilir. Benim çalışma odamdaki o şekilde. Küçük bir berjerim ve pufum var. Zamansız mı yoksa yorucu mu? Arkadaşlar bu tarz tasarımları Pinterest'te falan ben çok görüyorum. Siz de denk geliyorsunuzdur eğer bakıyorsanız. Yani ben renk seviyorum. Ama şu şerit olayını hiç sevmiyorum. Bana göre çok yorucu. Şerit ve desenler daha doğrusu. Burada gerçi sadece şerit kullanılmış. Dekorasyondan dopamin etkisi diyorlar arkadaşlar. Kalın çizgilerin her yere ele geçirmesiyle devam ediyor diyor. Evet, çizgi ağırlıklıymış. Ben çizgi sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Şöyle düz renk olduğu müddetçe her renkten salonumda barındırabilirim. Ama bu şekilde asla. Yani tek tek bile ne kadar yorucu geliyor bana. Evet, bence yorucu. Ayın yıldızı bir kanepe ve bir desen, bir form ya da sadece bir tablo. Bu ayın yıldızı ise modern boho stilde renkli bir kanepe. Evet, çok bohem. Ama yine dediğime geliyor. Çok desenli. Bana göre fazla desenli. Vazolar çok güzel değil mi? Hem de mavi renkte, mavi kalp, ben tekrar söylüyorum ama. Innovation Living. Yine Adalılar Mobilya'nın reklamı var burada. Hmm, aydınlatmada yarım ay etkisi. Bugünkü aydınlatma konsepti yarım ay. Neler varmış bakalım. Kavisli zarif hatları, kubbeli şapkaları ile Art Deco dönemi klasik stilini anımsatan yarım ay formunda aydınlatmaların modern versiyonları mekanları ışıkla giydirirken heykelsi duruşlarıyla dekorasyonu tamamlıyor. Evet, gerçekten çok dekoratif. Yani seven olur, sevmeyen olur ama şunu beğendim ben yine. Yani ben biraz daha böyle klasik açıyorum yine. Willful Çiçek formlu havlular ikili böyle satılıyormuş Amazon nokta com nokta tr'de yedi yüz elli dokuz T L. Tabi siz videoyu ne zaman izlersiniz? O zamana kadar fiyatlar değişir mi bilemiyorum. Yani Mart ayı itibariyle fiyatlar bu şekilde. Bakar mısınız? Bunlar çay seti olarak geçiyor. Yine fazla desenli ama her şeyiniz çok sadedir. Veya renkli ama düzdür. Düz kumaştır. Bir tane şöyle desenli bir mobilya göz yormaz. Yani o odanın starı olur. Şu punch yastıklara bayılıyorum. Punch. Punch sever misiniz? Yapması da çok keyifli. Evde kullanması da ve bakın her yerde kullanıyorlar punch'ı. Hmm. Etkisi aynı, etiketi farklı. Evet, benzer ürünleri kullanmışlar. Ama bakın birinde toplam bütçe yüz on dokuz bin yüz altmış bir T L. Diğerinde toplam bütçe yetmiş dört bin altı yüz elli dokuz T L. Yani kırk bin elli bin fark oluyor arada. <clears throat> Yanlış hesaplamadıysam. Bakın aynı. Şu şey çok güzelmiş ama. Kağıt fener süslemesi yirmi beş adet. iki yüz altmış beş T L. Evet. Yeni nesil kır evi sandalyeleri. Çok güzeller. Ahşap renkleri daha çok seviyorum. Her zaman söylediğim gibi. Ama şunlar da çok güzelmiş. Juliet minderli leke. beş yüz seksen bir T L'ymiş. Tanesi sanırım. Mutfak planlamanın dört işlevsel yolu. L tipi mutfaklar için. U mutfak düzeni için.
Koridor düzeni, I, planlı mutfaklar mı, L mi, I? L buydu. Bu şey diyor, tek bir duvar üzerinde düz bir hat şeklinde. Evet ya, ben ada mutfakları çok seviyorum. Büyük bir mutfağım olsaydı şöyle minik de olsa bir ada mutfak konsepti isterdim. En iyi on ada ünitesi. Burada sıralamış. Yıkama istasyonlu. Bu da bir daha büyük alanlar için daha uygun bence. Ben böyle kahve içmelik böyle veya yemeğimi hazırlamalık bir ada istiyorum. Bir yaşam alanı. Klasik zarafet, mavi, taşın eşsiz büyüsü, minimalist tasarım, X-large seçenek, çok yönlü yaklaşım, fonksiyonel ray sistemi, kompakt form, modüler. Arada ekranımı kontrol etmek için kalkıyorum yerimden de. Bazen çünkü videoyu kendi kendine durduruyor, çözemedim. Tekno haberler. Burada daha çok teknolojik ürünler var. Şu yeni çıktı arkadaşlar. Çok amaçlı pişirici diye geçiyor da elektronik düdüklü de denebiliyor. Kullananınız var mı? Yani ben de almayı düşünüyorum ama bilemiyorum, çok emin değilim. Kullanıp memnun olan varsa yorumlara yazabilir. Burada ankastre fırınlar var. Laminant tezgahlar. Duygusal etki. Ay, renklilere geldik gene. Fiyonklar, vistolar, fırfırlar, çiçekler, çizgiler. Yani baktığınızda bu da tabii yorucu biraz ama. Şu güzel mesela. Şimdi halılara geldik. Halı seçerken bilinmesi gerekenler diyor. Buradaki halıya bayıldım bu arada. Tek sorun ortası Açık renk. Benim bir sürü kedim olduğu için bu halı maalesef bana göre değil. Aa, burada burçlara göre halı seçimleri var arkadaşlar. Koç, boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay, oğlak, kova ve balık. İşlevsel, dinamik, çok yaratıcı. Renklerin uyumu çok güzel. Aynayla derinlik vermiş. Karşı duvarda bu şekilde görebiliyoruz. Ben ilk tablo sandım bu arada. Hani dedim ya sizle birlikte ilk kez bakıyorum diye. Ben bunu tablo sandım. Aynaymış. Ev tablo gibi. Yere özel düşünmek arkadaşlar en özendiğim şeylerden bir tanesi bu. Ama pencerenin, duvarın vesaire her şeyin çok uygun olması lazım. Böyle bir şey yapabilmek için. Hani ortada pencere, şurada bir oturma yeri, sağa sola kitaplık, efsane güzel. Pinterest'te bunlardan da çok var. Masalsı bir ışıklandırma için ışıklandırmalara geldik. Ramazan ve bayram sofrasına lezzet dokunuşları. Burada da yemek tarifleri var arkadaşlar. Bakalım neler var. Limonlu ve sarımsaklı mercimek çorbası. Sanırım klasik mercimek çorbasına farklı bir yaklaşım. Kafes köfte. Görüntüsü güzelmiş. Milföy yapıyor sanırım. Milföy, evet. Tarife baktım da. Duvaklı pilav. Şerbetler. Ay renkli renkli çok güzel. Güllaç. Bu ne, Ramazan davulu mu? <laughs> Kim yapmışsa tasarımı çok güzel. Bu da bir sanat. Şık sunumlar için mini alışveriş turu. Lale etkisi. Sade dokunuşlar. Şık sunum. Ay pardon, botanik etkisi. Bold tonlar. Hmm, bana göre değil. Ben renkli seviyorum veya sade, yani hiçbir şey olmazsa bile.
Mevsim çiçekleriyle gelen güzellik. Bakın çok tatlı. Biraz fazla renkli tabii bu. Yani şurada dama deseni falan var çünkü. Şurası biraz daha şık. Zamansız ve zarif seçimler diyor zaten. Şimdi de depolamalara geldik. Depolamanın yıldızları. Şurada bir ipucu vermiş. Salonunuzda farklı boylarda ve formlarda sepetler kullanarak şık birer depolama alternatifi elde edebilirsiniz diyor. Olabilir. Aa, bakar mısınız? Anahtar tepsisi diyor. Kutup ayısı var bir tane. O tutuyor. Çok hoşuma gitti. Yatak odası için yine depolama alanları, mutfak, banyo, çocuk odası, geçmişe yolculuk evi, ruh halimiz, evimizin dekorasyonunu nasıl etkiliyor, renk psikolojisiyle alakalı bir şeyler anlatıyor. Çok ayrıntıya girmemeye çalışıyorum yoksa bir saat sürebilir bu dergi videosu. Şimdi burada tasarım ürünleri var. Sudan tasarruf ettiren ürünler diyor mesela. Daha çok evyeler, musluklar. Evet. Burada atıksız yaşam hareketiyle alakalı bir yazı var. Ve Mart fikirleri. Pastel düşler. Evet arkadaşlar, pastel renkleri de evde bu arada çok seviyorum. Hani renkli derken <clears throat> böyle çağırtı neon renkler değil de daha çok pastel seviyorum ben. Mart fikirlerinden devam. Ve evet, sevdiğimiz konsepte geldik. Hepsi beş yüz doksan dokuz T L altına. Evet, bunlar eskiden elli T L altıydı, yüz T L altıydı diye diye altı yüze kadar gelmişiz. Bakalım önümüzdeki ay ne olacak? Peçete var bakın yine pantlı yastık. Kırlent daha doğrusu. Evet.
Tablolar, bardaklar. Hmm, bakın bu da banyo paspası sanırım. Yine punchlı. Editörün seçimi, şemsiyelikler. Tasarım şeyler gerçekten çok güzel duruyor. Ufacık bir şey bile evi çok güzel yeniliyor bence. Mutlu evlerin bilinmeyenleri. Sayfada atlamayalım. Sanat ve incelikli zevkler bir araya gelince. Buraları birazcık hızlı geçiyorum. Görselleri de görün bu arada. Bugün şu sayfaların araları çok yapışık, o yüzden çok hışırdıyor. Ayarlamaya çalışacağım. Umarım sizi uykunuzdan uyandırmıyordur. Her köşede bitkilerden gelen tazelik. Ay şu rengin tatlılığına bakın. Koltuğun. Pufla beraber çok tatlı olmuş. Duvar kağıtlarıyla falan aşırı uyumlu. Evet, bitki desenli tasarımlar var burada. Diyor ki <clears throat> bitkileri evimizde yer açmak için çok sebebimiz var. Bakalım. Areka palmiyesi, barış çiçeği, kılıç çiçeği, Benjamin, Dieffenbachia ilk kez duydum. Melek kanadı ilk kez duydum. Marginata Dracaena görmüşlüğüm var, ismini ilk kez duydum. Salon sarmaşığı, birçoğunu biliyorum. Çok severim. Misafir çalışma ve dinlenme odası fikirleri. Masamda güller açıyor. Gül desenli masa örtüleri, peçeteler. Yine bana fazla karmaşık gelen Desenler. Yatakları süsleme rehberi. Klasik. Çiçekli. Çiçekli güzel. Nevresimde e, desen seviyorum. Yani sade çok sevmiyorum. Çünkü zaten hani kullanılan mobilyalar ya ahşap renkli ya beyaz renkli oluyor. Kaldırıyor yani çarşaflar, nevresimlerde rengi veya deseni. O yüzden seviyorum. Modern kır evi. Bana göre fazla ağır. Şu biraz daha tatlı çizgiler haricinde. Şurada masmavi var bir tane. Jeli, çizgi, dokuma, bambu nevresim. Ne kadarmış? üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Yastık sohbetleri, destek, yuvarlak, bel yastığı, kırlent. Evet, çarşafınızı seçin diyor. Çarşaflar hakkında bilgiler vermiş. Renk terapisi. Birkaç sayfa önce de bundan bahsediyordu. Mesela şuradaki şu renkler gayet hoş. Beni rahatsız etmiyor, yormuyor. Aksesuar seçimleri. Renk ve desen eklemenin pratik yolu kırlentler, tabii ki kırlentler. Duvar renkleri. Kozmik. Larbeer. Öyle okunuyor herhalde. Marshall. Oo, bu çok karmaşık arkadaşlar. Bu gerçekten çok karmaşık. Bakın, ekose var, çizgi var, desen var, çiçek var, hepsi bir arada. Yatak başladı zaten. Sade değil. Tabi bu çekim için yapılmış da olabilir. Efektif bir makyaj alanı için dört farklı kurgu. Bakın küçük alanlar içinde. Zaten diyor yatak odanız çok küçükse diye belirtmiş burada. Antre için bakın fikirler, çözümler. Bir mekan, iki çözüm. Hangisini daha çok sevdiniz? Çizgi olmasa. Gerçi şeyler, ürünler de aynı, yer de aynı. Kapının maviliği ve şu renkliliği sevdim ama çizgi bozuyor. Göz Yoruyor. Bu tabi daha modern, bu biraz daha vintage tarz olmuş. Mart ayında bitkiler için neler yapıyoruz? Ev kazaları ve alabileceğimiz tedbirler. Dikkatli olalım arkadaşlar. Burada dikiş makineleri var. Renkli renkli ne güzel. Şu mora bayıldım. Burada mavi çarşaf, nevresim takımı var. Ve evet, dergimiz bitti. Şöyle son sayfayı da çevirelim. Evet arkadaşlar, Evim dergisinin Mart sayısı böyleydi. Nisan'da da alırız, birlikte okuruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek, ne ürünler olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi uykular.